Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlere ileri düzey üç boyut video eğitim seti hakkında bilgi vereceğim. Temelinden farkı ne? Öncelikle kısaca size ondan bahsedeyim. Bu eğitim setinde sizleri imalata sokuyorum arkadaşlar. Yani marangozhaneye giriyoruz, camhaneye giriyoruz, C N C'ye giriyoruz, torna ve freze işlerine giriyoruz. Tüm bunların dışında da katı modelde yapılacak olan zorlu parçaların çizimleri nasıl yapılıyor onları anlatıyorum. Yaklaşık yedi saat sürüyor bu eğitim. Sizlere yirmi üç tane video hazırladım. Bir de bunların yanında nasıl çizerim adlı klasörümüz var. Burada zor parçaların nasıl çizildiğine dair bir klasör oluşturdum sizler için. Çizim inceleme klasörü de veriyorum. Zamanında kendim yapmış olduğum zor parçaların nasıl çizildiğini burada incelemenizi istiyorum. Tüm bunların yanında SolidWorks'ün resmi sitesinde sizlere yapmış olduğu sertifika sınavlarının örnekleri var. Onları da nasıl yapacağınızı burada gösteriyorum. Tüm eğitim setlerinde olduğu gibi ekstra klasörüne sonradan yeni videolar gelmeye devam edecek. Hem benim aklıma gelen hem de sizlerden gelecek olan sorulara göre burada yeni videolar yer alacak. Mobilya sektöründe olanlar için tasarım nasıl yapılır, imalatta nasıl kolay verilir? Yani montaj ortamında evet yapılabiliyor, ancak bu eğitim setinde kolay bir şekilde imalatlarınızı nasıl yaparsınız onu öğreneceksiniz. Mil tasarımlarınızı nasıl yapıyorsunuz? Yüzey işleme sembollerini nasıl gösteriyorsunuz? Geometrik boyutlandırma ve toleranslandırmaları teknik resimde nasıl hazırlıyoruz? Göbek mil seçimi neye göre yapılıyor? Kama ve sekmanların seçimi nasıl yapılıyor ve mile kamanın ve sekmanın işlenmesi için bunları nasıl gösteriyoruz? Tüm bunları sizlere anlatıyorum. Onun dışında cam ile alakalı aklınıza gelebilecek her şeyi sizlere gösteriyorum. Hem tasarımda hem de imalatta nelere dikkat etmeniz gerekiyor, tüm bunları öğreniyorsunuz. Video izlemenizi tamamladıktan sonra ise yine ödevleriniz olacak. Tüm videolarımda belirttiğim gibi yine bu videoda hatırlatmak isterim. Bana karşı siz iyi olduğunuz sürece ben sizin ömür boyu yanınızda destekçiniz olacağım. Bunun da sözünü her videoda veriyorum. Bu canlı eğitim nasıl oluyor diye merak ediyorsanız açıklama bölümüne link koydum. Eğer ilgilenirseniz iletişim numaralarım ve profil sayfalarımı da orada görebilirsiniz. Şimdi bu eğitim setinde sizlere neler gösteriyorum? Yine beş on saniyelik kesitler şeklinde bir izleyelim. İyi seyirler. Ağırlık hesaplamak istiyorsanız zaten neye bakacağız? Malzemenin öz kütlesine. Evet, katı modelde çizeceğiz. Yüzeyi kullanmayacağız arkadaşlar. Loft da kullanmayacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Nasıl talaş aldığını görüyor musunuz? Ancak ilk defa bu makineleri gören arkadaşlarımız da biz bunların hepsini nasıl ezberleyeceğiz diye düşünmeyin.
Gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde farklı çap, hatve ve dönüşlere sahip bir yay çizmiş olduk. Boru hattını bu şekilde çizip çok kolayca sonuç elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bakın çıt diye gitti. Şu mesafe on milimetre olduğundan dolayı minimum on, ben on iki giriyorum. Bunu bakın çizmenize gerek yok. Sadece rodaj nedir size onu anlatmaya çalışıyorum. Ve cam önde olduğunda böyle parlak güzel bir renk oluyor. Böyle bir cam formu da üretebilirsiniz. Karşı taraf sizden mutlaka bu değerleri vermenizi, göstermenizi isteyecektir. Ama görmediği yerlerde altı nokta üç yap demek oluyor. Ben artı eksi on beş yazmak yerine şuraya gelip sonuna J altı diyebilirim. Bu tatlı sıkı geçiş oluyor arkadaşlar. D iki yirmi üç nokta dokuz olacak. Bakın yirmi üç nokta dokuz. Kamayı neye göre kullanacaksınız? Şuradan revizyon bulutunu şöyle yaparsanız eğer, çoğaltmama rağmen buradan sonra gitmiyor. Bunun sebebi ise hangi alanı doldurmak istiyorum? Burayı. Sonra görüntüsü güzel olacak şekilde burada ayarlama yapıyorum. Benden bunu isteyen bir doktor, bir sağlık ekipmanı bu ve o komut inanın hayat kurtardı diyebilirim sizlere. Parçanın en altında olan düzlemi buraya kadar çektim. Dedim ki buraya hiç dokunma. Twist. Şimdi bunu deaktif ediyorum ve sizlere üretim ile birebir olması için yapmanız gereken çizimi gösteriyorum. Çünkü bu şekilde bir mermeri yekpare olarak istemek çok büyük fantazidir. Şimdi SolidWorks'te şöyle küçük bir puzzle yapmaya çalışacağız. E şimdi ikisini lazerde kestik. Bu ortayı marangoza mı bırakacağız? Hayır. Onu da koyalım. Burada en önemli şey parçaları birbirlerinden ayrı çizmek için. Çoğu parça zaten köşegenden oluştuğu için hatta kesimini yaptıktan sonra montajını kendiniz bile yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Ben bu şekilde evime üç tane mobilya tasarladım ve imalatını kendimiz yaptık. Bu üç parçayı tek tek açabiliyoruz. Yani tek tek gidip imalatını yaptırtabiliriz ve üst üste koyduğumuzda da bütün delikler aynı konumda olacaktır. Şimdi yukarılara istediğiniz gibi ölçüleri girebilirsiniz.
Onu da global değer olarak atamam lazım. B diyelim. altı dedim. İlk delik çapı. Diş dibi çapına gireceğim. Bizimki dış vida olduğu için metrik ondaki değer sekiz nokta on altıymış. O değeri şu şekilde girebilirim. Nedir kademeli sketch? Karşıdan baktığınız aslında bütün detayları tek bir hamlede çizebiliyorsunuz.